Üç senemi harcadım, kalan ömrümü de harcarım sana feda. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden cidden ye. Ay pardon arkadaşlar, siz burada mıydınız? Ben videoya başlamış mıydım? Tam olarak hatırlamıyor veya bilmiyordum. Tabii ki de videomuzda ilk önce e, Hot Sauce dansıyla başlayacağız Baby Monster'ın. Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız uçak sahibinin lootlarıyla win alma olacaktır. Ya win alma ya da ilk on içine girme olacaktır. Arka planımız değişti. Gördüğünüz gibi iki bin on beş. Ay pardon. Tekrar söylüyorum. iki bin yirmi beş P U B G Mobile Global Championships yazıyor gördüğünüz üzere. Yani iki bin yirmi beş P U B G Mobile e, küresel şampiyonluklar anlamına geliyor. Neyse, çok uzatmadan challenge'ımıza geçmek istiyorum. Çünkü daha İngilizce performans ödevimi yapacağım. Yapacağım. Neyse, şimdi hemen videomuza geçelim. Evet, challenge'ımız sadece uçak sahibinin lootlarıyla win alma olacaktır. Belki bir dahaki seviyede e, şey yapabiliriz. E, e, sadece uçak sahipleri listesinde çıkan kişilerin lootlarıyla win alma olabilir. Tabii ki de gençler, uçak sahipleri nereye atlıyor? Bu arada saat on yediye sıfır altı, yani beşe sıfır altı ya da beşe altı geçmekte. Tabii ki de gençler, uçak sahipleri genelde nereye atlar? Tabii ki de nereye atlar biliyor musunuz? Ee, etkinlik alanına atlar. O yüzden bence bizim takımdakilerin etkinlik alanına atlayacağını düşünüyorum. O yüzden gençler, onları takip edeceğim diyebilirim.
Bir numarayız her zamanki gibi. Bir de biliyorsunuzdur biz zaten hep uçak sahiplerini öldürürüz. Çünkü biz çok proyuz yani gençler. Evet, biz sadece uçak sahiplerini öldürmekle meşgulüz bu oyun, oyunda. Ya bu ne ya? Uçak sahibi bizim takımda mı Allah için ya? Gençler bu şaka mı? Hiç uçağın yan sahipliklerini de görmedik. Bari ikinciyle. O zaman gençler bu maçtan çıkıyorum. Uçak sahibi bizim takımda olmayasın olmayacak. İnşallah puanımız falan düşmez bence ama büyük bir ihtimalle düşmez. Ama galiba düşecek gençler. Olsun, boş yerin biz challenge'ımıza doğru adam üstü yapalım yani. Adam akıllı. Neyse hemen başlayalım challenge'ımıza. Gençler uçak sahibi bizim takımda olsa bile e, ikinciye bakardık ama bu adam o kadar hızlı atladı ki ikinciye bakmaya vakit kalmadı gençler. Kalan ömrümü de harcıyorum sana feda. Hep elveda. iki bin yirmi beş. Ne demek? iki bin yirmi beş demek arkadaşlar. İngilizce olarak söyledim. İnşallah uçak sahibi bizim takımda olmaz. Ay takımda S iki G var gençler. S iki G'lerle biliyorsunuz karalar kavgalı gençler bildiğiniz üzere. Neyse çok boş da konuşmaya gerek yok gibi düşünüyorum. O yüzden direkt maçımıza başlayacağız. Bu arada uçak sahibi Türk olursa daha iyi olur. Türk mü? Lan niye göstermedin uçak sahibini? Oyun. iki bin yirmi beş P U B G Mobile. Kara. Gençler. Neyse bizim takımda değil değil mi? Evet bizim takımda değil. Yedili bir şey bizim takımda. Yedili bir şey. Evet. Gençler bu yedi up Lucas'ı öldürmemiz gerekmekte. Ya da öl-, öldüremesek bile ee, bir yerlerde loot'unu mutunu bulursak onun lootlarıyla devam edeceğiz gençler.
İki numarayı takip edelim lan. Evet. Yani uçakların sahibi de biziz. İki uçağın da sahibi biziz bildiğiniz üzere, gördüğünüz üzere. Neyse. Uçak sahibini öldürme challenge'ımız. Ya ilk, ilk iki içine ilk on içine girme veya win alma. İlk on içine girsek de olur gençler. Kalan ömrümü de harcarım. Sana feda, hep elveda. iki bin elli beş. Ne dedim gençler? iki bin elli beş dedim gördüğünüz üzere. Ya da iki bin iki yüz beş de olur. Gençler çok kasıyor şu anda. Çok kasıyor. Bir daha ya. Gel şuraya be. Lan şu kadar, o kadar kasıyor ki şu anda gençler. Görmüyorum adamı. Bu değildi değil mi gençler uçak sahibi? Bu değildi gençler uçak sahibi. Gençler şu anda öyle bir kasıyor ki gençler. Göremezsiniz. Ya. Ya. Şu an nasıl bir kasıyor gençler? Neyse baydılar mı onu? Tamam, bu da değildi değil mi gençler uçak sahibi? Şu an buradaki yan, yan e, kill listesini göremiyorum yani. Fight'tayken. Ama görmeye çalışacağız gençler bir yandan. Ay Allah'ım ya. Gençler. Şu uçak sahibi nerede? Yedili bir şey değil mi? Yedi up. Neydi bir şeydi. Bize değişik bir bayrağı var değil mi gençler? Şu an biraz hafifledi gibi oyun. Kasmıyor o kadar çok. Kasıyor da yani o kadar çok. Burada biri var. Bu da değildi değil mi gençler? Yok yok, bu da değildi. Şu an alıyorum loot'u ama bunun loot'u tabii ki de geçersiz gençler. Ne oldu? Biz kaç kişiyiz? Bütün takımcak burada mıyız? Lan iki kişi, bir kişi kalmış hatta gençler. Son o bir kişi uçak sahibi olmasın gençler. Bilmiyoruz. Olabilir de olmayabilir de.
Ortayı açalım. Ya bu adam mı açacak? Tamam aç kral, sen aç. Evet. Alalım buradan eşyalarımızı. Canlanma kartı almıştık zaten. Neyse çok da sıkıntı değil. Bu arada kit basma görevim var gençler. Onu da yapacağım. Canımı azaltıp azaltıp yapacağım. Tarandı mı bu bölge, ne oldu? Gençler. Nerede bu diğer adam? O diğer adam öldü. Gençler o zaman... Ne oluyor lan? Neyse. Gençler çok vakit kaybetmeden gidiyoruz. Biz zaten ihtiyacımız olan her şeyi aldık bu bölgede. Sadece iki tane beş virgül elli altılı e, silahımızın olması bence kötü gençler. Gençler hemen gidelim o uçak sahibini bulmaya. Bence uçak sahipleri genelde etkinlik alanlarında öldükten sonra Pochinki'ye atlarlar ya da School'a. Genelde öyle kali şey kalabalık yerlere atlamaya tercih ederler. E şunu alalım. Ay soktuk yanlışlıkla bu aracı da. Neyse boşverin, bir şey olmaz. Zaten bu hayatta şey bir şey olmak değildir gençler. Bazen bir şey olamayınca bile bir insanın gözüne girebilirsiniz. Neyse çok konuşmadan, boşanmadan hmm, gidelim. Hmm, evet, yanında demin Butter diye biri çıktı. Onu demin bizim takımdaki bir eleman vurmuştu etkinlik alanında diye hatırlıyorum. Gençler uçak sahibi genelde, uçak sahipleri genelde nereye atlar? Pochinki'ye atlar gençler. O yüzden Pochinki'ye gidiyorum. Bu arada yanı da takip etmeye çalışıyorum. Acaba bu adam burada mı diye. Nerede pek anlamıyorum ama. Ne güzel ses çıkıyor lan bu araba.
Bu arabanın bir de şeyi, benzini çok hızlı bitiyor. Turbo bastığım için mi bilmiyorum. Ben bu arabanın tek iyi yanı ananı dur. Bu arabanın tek iyi yanı şey, şey olması. Lan gelsene oraya. Suda da karada da gitmesi gençler. Bu değil değil mi gençler? Bunu öldürelim. Oo, oradan çok pis bir adam çıkıyor. Çıkıyor. Gidelim buz patenimizle. Bu arada gençler kombinimiz nasıl, güzel mi, beğendiniz mi? Nasıl yani? Gençler uçak sahibi burada olabilir mi? Bugünkü sorumuz da bu. Gerçi biz gerçi biz uçak sahibi öldürürüz genelde hep. Biri yalnız böyle susturucu gibi şeyle sıkıyor. Şu an çok yakınımda biri de sıkıyor. Heh. Bu değil değil mi gençler? Bıçaklayalım. Bu adamın mermimiz bitmesin gençler. Nerede lan bu? Nerede gençler bu? Açık söyleyin. Ne gördüm? Uçak sahibi bu değil. Hayır. Dur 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 dur. Şaka mı bu? Gittik gençler botun tekini öldük. Gittik gençler botun tekini öldük. Neden? Mermimiz olmadığı için. Ama ben ne yapacağım? Tabii ki de oraya geri döneceğim. Bizim takımdakiler de Pochinki'ye gidecek. Başka nereye gidecek herifler? Neyse gençler. Ya da Pony'ni almaya mı gitsek? Aa, oradan uçak da geçiyor gençler. Aa, o adam uçak sahibini vurdu, beni vuran adam. Gençler hemen o loot'u bulmam lazım. Demin yanda yemin ediyorum öyle çıktı gençler. O yedi up Lucas mıydı? O çıktı yanda. O Cemre Akgül mü Algül mü? O beni öldürdü ya. Yani o herhalde o Pochinki'lerde demiştim ben o uçak sahibi. Harbiden de Pochinki'deymiş herif. Gençler benim şu anda tek odağım ne yapmak? Ee, uçak sahibinin lootlarıyla beni almak değil mi? E o bot herif yani o uçak sahibini vurduysa yani uçak sahibi demek ki çok bot biri. Neyse. Benim lootum da ortadan kalkmış ama çok da sıkıntı değil. Evet. Yani lootumun nerede olduğunu tam olarak <laughs> bilmiyorum. Ama herhalde bu birlerin ikilerin olduğu bölgededir diyebilirim.
Gençler. Bu ne lan orada? Aa bak orada adam mı var? Bu ne lan? Lan demin var ya. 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 Bak yine ölmek istemiyorum. Bak ölmek istemiyorum. Ay Allah'ım. Gençler şu an benim tek odam o uçak sahibinin lootlarını bulmak. Ben nerede ölmüştüm? Herhalde büyük bir ihtimalle burada ölmüştüm. Bu adamı çünkü ben bulmuştum. Evet bu muydu? Evet buydu benim lootum. Bak lootlamışlar, görüyor musunuz? Gençler buralarda bir yerlerde loot arayacağız. Artık demin öldürdüm mü bayılttım mı onu görmedim de öyle bir, bir vurduğunu gördüm. Şurada hemen bir yerlerde loot arayacağız gençler biz de. Biz öldüremedik ama olsun. E nerede? Böyle loot aramayı da hiç sevmiyorum gençler, bildiğiniz üzere. Şu değil mi bizim vurduğumuz adamın lootu? Ulan nerede bu? Gençler şu an tek <laughs> uçak sahibinin lootlarını bulmaya çalışıyorum. Nasıl bir duygu bu? Diye sormayın. Kim oraya yere, yere enerji içeceği attı, ağzına sıçayım. Ne bu, tutanak mı? Evet, dikey tutanak o da var. Ay gençler. O adamın cesedini, lootunu artık ne, ne boksa onu bulmam lazım gençler benim. Bre, bizim adam adam kesiyor ve aseleyici oluyor. İnanamam. Ya şu benim lootum değil mi gençler? Demin ben burada öldüm. Evet evet benim lootum bu. Kararaudonas. Lan şşş, salak karaf adam. Ya lan bu